Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi elimde zeka akıl küpü var. Yani iki ismi de var böyle. En kısa sürede yapmaya çalışacağım. Önceden olduğu için zaten vardı. Hemen yapalım. Hızlı hızlı yapacağım. Mesela bir renk seçelim. Beyaz seçeceğim. Klasik bir renk. Mesela bunu hemen yapmaya çalışacağız. Böyle birleştireceğiz hızlı hızlı. Ben direkt yapıyorum. Bakın hemen oluyor zaten. O kadar karıştırdık. Böyle çeviriyoruz, çeviriyoruz. Altta varmış. Böyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. Bunu böyle çevirelim şöyle. Gördüğünüz gibi 2 dakikada beyazı yaptım. Şimdi bir de böyle. Kanalıma abone olarak unutmayınız. Hepinize bay bay. İyi akşamlar.